Merhaba Anime Days Türkiye takipçileri, Anime Days Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir şey yapacağız ve onedio sitesindeki anime ile ilgili iki testi çözeceğiz. Peki bu testler neler? Hangi anime dünyasına aitsin? Bunu en merak ettiğim bu. Bir de bu testi sadece anime uzmanı olanlar bitirebiliyor. Anime uzmanı mıyım? Değilim. Ama bakalım rezil olmayız inşallah. Önce hangi anime dünyasına ait olduğumu çözeceğim. Sonra uzmanlığıma bakacağım. Hadi başlayalım bakalım. En azından bunda yenilme şansımız yok. Ne diyor? Ah şu Japonlar, şu Japonlar. Japonlara laf ettirmeyiz. <laughs> Tabii edebilirsiniz. Bir Japon bekçi köpeği Akita seçerek başlayabilirsin. Ne seçelim? Allah'ım bu nasıl bir tip? Bakalım bakalım bakalım. Şirin şirin. O asil. Şu üçü arasındayım ama şu bayağı şapşik bir tipi var. Ben bunu seçeceğim. Şimdi en çok kimi deftere yazmak istersin? Death Note'umuza kimi yazalım? Dalga geçen adaletsiz üst komşum, yalaka rakibim, eski sevgilim. Tabii ki yalakaları yazmak isterim. Nefret ediyorum. Hepsi gebersin. Bir Japon oyuncağı seç. Hiç bakmadan Pikachu. <laughs> Çocukken hep istemişim. Bir tane küçük vardı benim de kayboldu herhalde. Evde bakmak lazım. Pikniğe gittiğinde yapmaktan en çok zevk aldığın eylem mangal yakmak. Bakayım, mangalı yakmak. Aha, buldum. Ama hamakta sallanmak da güzel şimdi ha. Yok yok, biz mangal yakalım. Kulağına hoş gelen bir Japonca kelime seç. Sensei var mı? Sensei. Arigato. Sensei. Sensei demeyi çok seviyorum. Neden <laughs> bilmiyorum ama çok cringe oluyorum biliyorum ama hoşuma gidiyor. Ne diyor? Japonya'dasın ve önünde bunlar var. İlk önce hangisinin tadına bakmak istersin? Pasta, dondurma. Geç baba bunları. Geç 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 geç. Bu aslında ben farklı tatlar denemeyi sevmiyorum ama şunu hep görüyorum. Hazır gitmişken de bir tadına bakalım ya. Eski Japon filmlerinin posterlerinden birini seç. <laughs> Bunlar aynı bizim Türk posterlerine benziyor. Eski böyle Battal Gazi falan gibi. Neyi seçelim? Bu Godzilla mı? Godzilla seçelim ya. Godzilla'yı seçelim. Japonların önemli. Bu hayatta en çok neyden kimden korkarsın? Full Metal Alchemist. Güzel gifmiş ha, ben bunu kullanırım bir ara. Başarısızlıktan, bilinmezlikten, hiçbir şeyden, terk edilmekten, yalancıdan, arkadaşsızlıktan. Arkadaşsızlıktan korkarım ya. Tek kalmak iyi değil yani. Şimdi en güzel soru. Salak saçma bir Japon icadı seç. Bak bunun bir mantığı var. Bu da kendi içinde mantıklı. Mantıksız da hadi mantıklı diyelim. Bu kızların işine yarar mı bilmiyorum. Geç.
Çok saçma ama bunun bir işlevi var. Aa, bu çok güzelmiş ha. <laughs> Bu salakça değil bence. Bu nedir abi, bu nedir? Hadi şey, şurada kravatta şemsiye var. Bu da bir mantığı var şimdi bak. Şemsiyeyi çıkarırsın. Yağmur yağınca kravatından direkt açarsın. Bu ne abi, bu ne? <laughs> Sigarayı nasıl güneş ışınıyla yazıyorum? Ben bunu seçiyorum. Ne çıktık? Naruto çıktık. Naruto Shippuden'den çıktık. Ne diyormuş okuyalım. Senin kadar gelecek vaat eden birisi daha yok. İçinde öyle bir potansiyel var ki bunu bir fark etsen çok şey değişecek. Ayrıca sen tam bir arkadaş canlısısın. Onlara bilgi öğütler vermeyi ise kendine görev adetmişsin. İlgi çekmeyi de seviyorsun. İçinde bulunduğun sınırsız neşeyle de bunu başarırsın. Ayrıca Fuji Dağı'ndaki elleyememiş karlar kadar da safsın. Ey 4. Hokage'nin mirası. Güzel çıktık ya. Naruto evreni güzeldir. Size bunu çözün. Ben aşağı linkini bırakırım. Hadi ikinci testimize geçelim. Bu kolaydı. İkinci teste bakalım zorlanacağım mı? Çünkü bu bir bilgi testi. Bu testi sadece anime uzmanları çözebiliyormuş. Vallahi hiç güvenmiyorum kendime. Hepsini bilmemiz gerekiyor artık. Anime bilgisine güvenenler buraya bakalım, siz bu testin sonlarını görebilecek misiniz? İnşallah. Ne diyor? Eğer bunu bilmiyorsan teste hiç başlama bile. Noragami'yi izledim, bilirim canım. Tanrı Yato dilekleri gerçekleştirmek için kaç para ister? Fakir tanrımız 5 yen istiyordu. Strike the Blood da Higarami Yukino'nun meşhur repliğine Sensei, hayır senpai. Senpai bu bizim savaşımız. Evet, Assassination Classroom'da Koro Sensei'ye adını kim vermiştir? Nagisa değil, Nagisa değil, Karma değil, o Kayano vermişti. Aynen öyle. Zaten sonra gelmişti. Karma diyecektim de sonradan geldi, aklıma geldi. Kuroko no Basket'te Kuroko hangi okulun öğrencisidir? Abicim böyle basit sorular sormayın ya. <laughs> Bleach'teki Rukia'nın Zanpakuto'sunun adı nedir? Ben bunu az izledim de hangisi? Valla Zangetsu mu? Ben Bleach 17 bölüm izledim. Sallayacağım. Aa, tuttu lan. Neymiş? Sode no Shirayuki. Vallahi salladım. Hiçbir fikrim yok. <laughs> Tokyo Ghoul'da Kaneki Ken kimin organları? Rice. Oğlum soruyu okumadık lan. Kimin organları ile yarı insan yarı ghoul'a dönüşmüştür Rice? Rize'nin kokusu müthiş. <laughs> No Game No Life'da Sora ve Shiro'ya satrançta meydan okuyan tanrının adı nedir? Tet. Nanatsu Taizai'deki Gowther 7 ölümcül günahtan hangisidir? Tamahkarlık olması lazım. Kibir, öfke, tembellik, aşk, obur, kıskançlık. Tamahkar şehvetti değil mi? İki tane fansub'tan izledim. Biri tamahkar yazıyordu, biri şehvet yazıyordu.
Tamahkar diye kalmış ama. Sebastian Seal'la olan anlaşması gereği onun ruhunu yemeyi başardı mı? Spoiler ya, ben buna cevap şey yapmadan önce isterseniz geçin. Evet, Sword Art Online'da Kirito esir tutulan Asuna'yı hangi sanal gerçeklik oyununa girerek kurtarmıştır? Gun Gale Online. Bu üçüncü oyundu galiba. Sword Art Online birinci oyun, bize ikinci oyun. Alpha Online. Alo, alo, alo. Abi çok kolay sorular ya. Gerçi bir tane salladık, onu bilemesek gelemezdik. 11. sorumuz ne? Fate Zero'da Kutsal Kase Savaşı'nın final karşılaşması hangi efendiler arasında oldu? Kotomine Kirei olacak. Bir de Kiritsugu muydu? Aynen. Fullmetal Alchemist'te Edwardo Elric kardeşi Alfonso'nun ruhunu kurtarmak için hangi kolunu feda etti? Şimdi aklıma gel. Sağ kolunu kapatıyordu galiba. Sağ. O, bu biraz sallama oldu ama Allah'tan iki şık verdim. Ama sağ ya. Kamisama Namani'nin Shinigami. Kamisama güzel animedir. Mamoru. Ankatsuki no Yona'da Yona saçlarını neden kesmiştir? Aynen. Geldik final sorusuna. Oha, finale geldik. Death Note'da Yagami Laito'nun ölüm defterini bulduktan sonra ilk öldürdüğü kişi kimdir? Yuh, ebenin nikahı yani. Bu nereden biliyor? Kuroo Otoharada, Takuo Shibuimaru, Lindley Tyler, Naomi Misora. Yalnız son soruyu iyi çakmışlar yani. İlk bölümü soruyor değil mi? Ölüm defterini bulduktan sonra ilk öldürdüğü kişi. O şeyi öldürüyordu. Spoiler mı oluyor bilmiyorum da. O zorbalar vardı. Valla bilmiyorum ama şu değil. Bu da değil galiba. Ben Toko diyeceğim. Bastım. Ne? <laughs> O zaman A şıkkı büyük ihtimal. Ne diyor? Çok az kalmıştı. Anime bilgin fena değil ama kendini biraz daha geliştirmen lazım. Doğru yoldasın çekirge, pes etmek yok, izlemeye devam. Abi öyle soru mu olur? Anime bilgisi ne ki bu? Bu otakuluk diyelim biz buna yani. Son soru kazık oldu. Olsun. İyiyiz gene, iyiyiz. Bak bayağı <laughs> 15'te 14 iyi yaptık. Bir tane salladım ama iyiydi yani. Testimiz bu kadardı arkadaşlar. Naruto dünyasından çıktık. Anime bilgimiz de 15'te 14 gayet güzel bence. Bu kadar yapabileceğimi beklemiyordum. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve önemlisi yorum yapmayı da unutmayın. Bu testleri çözmek isterseniz de aşağı açıklama kısmına linklerini bırakacağım. Siz de gidip testi çözüp hangi anime evreninde olduğunuzu ve anime bilginizi ölçebilirsiniz. Benden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.